Herkese merhaba. Daha önce içselliğimizde yer açma konusunda konuştuk ve bu yer açmada yer açmanın bir risk alma olduğunu, getirileri kabul etme olduğunu ve daha sonra da özellikle sona endekslenme ile devam ettiğini birlikte gördük. Ve hemen arkasından da antlaşma adanmışlığı üzerinde durduk. Neydi bu adanmışlık? Tekrar ediyorum. Bir, karanlığı etkileyen düşünceler içselliğimizden kaldırılmaya gayret edilir. Bu antlaşma, yaratanla yürüme antlaşmasının adeta olmazsa olmazı. İki, içimizde yaratan düşüncesine yer açılır. Mesih düşüncesi bizde olsun diyor kelam. Üç, tabii bakın ne yaptık? Karanlığı etkileyen düşünceleri attık. Yaratan düşüncesi için yer açıyoruz çünkü kaygılar gidince ve içimizde bir çalışma başlıyor. Ve bu çalışma, yani nasıl bir çalışma? Parçada değil bütünde devamlılık çalışması. Yani sadece kendimizi görmek değil, bütün çevremizle birlikte bir Mesih bedeni içinde olduğumuzun farkındalığı başlıyor ve yaşam aktive ediliyor. Bol yaşam geliyor. Yani Mesih'in bizde olması nasıl bol yaşam sunduğunu söylüyorsa, bol yaşam bizde aktive edilmiş oluyor bununla birlikte ve yaşama kaynak kodlar bizde işliyor. Nedir? Bağışlama gibi, sevgi, karşılıksızlık ilkesinde verme gibi ve altıncısında da aksi, yani negatif şeyleri, tabii bunları, bütün bu sıralamayı yaptıktan sonra insan elinde olmadan bazı negatif şeyleri önden görmeye başlıyor ve yedincisi, tabii bunu kararlılık içerisinde götürmek çok önemli bir şey. O zaman şöyle bir şey var. Demek ki yaşamımızda yaratana, ışığa, yüceler yücesine, onun Mesih'ine, ruhuna yer açtıkça biz ne oluyor? Bu Zohar'ın özellikle tarifine göre burada bir transform başlıyor. Yani yargı dediğimiz, çünkü kainat sisteminde yargı işliyor. İşte yargılanmayın, yani yargılamayın ki yargılanmayasınız gibi bir yargı sistemi işliyor. Ama biz eğer bu anlamda bir yer açma Negatifi uzaklaştırma, kötüyü uzaklaştırma ve iyide odaklanmaya başlıyorsak ve kendi iç kişisel verilerimizi biraz daha dışarı bırakıp kaygıları da daha aza indirgeyip yaratana, yüce olana, ışıklar babasına yer açtığımızda o zaman ne olmuş oluyor? Yargıdan berekete, esenliğe, ihsana, sevgiye transforma uğramış oluyoruz ve bereket burada iyi işleyiş olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın, Rosh Hashanah dedik ya, kelamın başlama zamanı, yeni bir yılın başlama zamanı, genelde Eylül sonuna doğru gelen bu takvim, kadim İsrail takvimine göre Rosh Hashanah ya da kefaret günü dediğimiz, geçen seneyi tamamen kapadığımız kefaret günü, Yom Kippur, bunlar aslında bize, hepimize yeni doğuşu hatırlatıyor, yeni doğuşumuzu hatırlatıyor. Yepyeni bir yaşama, bol yaşama dönüşüp değiştiğimizi, her senede bunu deneyimlediğimizi, bakın her hafta Şabat'la, yani 7. gün cumartesi günü tamamlanıyor, 1. gün pazar günü bir diriliş, Şabat 7. gün, 7. gün kozmik hafta kapsülü kapanıyor ve yepyeni bir hafta başlıyor. Dün geçti, yarın henüz gelmedi. Aynı şeyi de nerede görüyoruz? Bir sene içerisinde görüyoruz ve Rosh Hashanah özellikle Yom Kippur, kefaret günü dediğimiz günle tamamıyla yıl kapanıyor ve yepyeni bir yıl başlıyor. Şimdi o nedenle ilk bölüm, yani yaratılış bölümünü çalışma, kadim Yahudi takvimine göre ve kelam okuma takvimi, kutsal kitabı okuma takvimine göre Bereşit bölümüyle başlıyor. Altıda yaratıldı anlamına da geliyor. Bereşit'le başlayan bu bölüm gerçekten aslında yeni doğuşu aktive etme, uygulamaya getirme tarzında bir dönem. Çünkü yaratan Tanrı yeri ve göğü yarattı. İçselliğimizi ve fizikselliğimizi ve içselliğimizi yarattı. Adeta orada, o yaratılışta bizim içsel yaratılışımız, manevi yaratılışımız, yepyeni bir Adem ve Havva'nın yaratan farkındalığında uyanması devreye giriyor. O zaman dostlar, burada tabii ki Mesih'i içte tam açabilmemiz, edinebilmemiz için bu kadim antlaşmanın kadim yazıları da anlamamız gerekiyor. İşte Zohar'da bize bu arka planı çok iyi veriyor. Yani bakın falanca inanışa, filanca mezhebe, falanca dine göre değil de elimizdeki bu metnin neler anlattığı üzerinde durmaya çalışıyoruz. Ve kutsal kitabın özellikle ilk bölümü, yaratılış bölümünde verilmek istenilenler Bereşit bölümünde çok net. Ve Zohar çok net olarak Tora'nın yani nur, yani rehber, mürebbi olan Tevrat, Tora'nın, Tora kelimesi o anlama geliyor çünkü ilk bölümü, 5 kitabı var. İlk bölümü, yaratılış bölümü özellikle Bereşit'te çalışılıyor. Şimdi Bereşit bir çevirme düğmesi olarak, yani transforma uğrayan kişiler, yer açan kişiler, nasıl biz diyoruz İsa Mesih yüreğimize geldiği zaman yer açıyoruz. Aslında kelam yüreğe geliyor ve yüreğe geldiği zaman bir transform başlıyor. Yargıdan sevgi ve ihsana. Bu transformda Bereşit bir çevirme düğmesi olarak. Çünkü bereket işleyişte var. Eğer işleyiş yoksa, sadece bilgi varsa, bakın transform olmadan kalıyoruz. Transformun bizde yerleşmesi, yeni doğuşu almamız demek, Rosh Hashanah'yı almamız, Yom Kipur yani kefaretin ödenip eski bütün hataları, hedefi vuramamamız, günah dediğimiz kavramları geride bırakıp yeni beyaz bir sayfa açıp devam etmemiz çok önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor burada. İşte bereket yani baruh burada bu işleyiş anlamına geliyor. Bakın ne mutlu işte ruhta fakir olanlara diye çevrilmiş dağdaki vaazı Mesih İsa'nın. Oysa oradaki kelime baruhtur. Yani ne yücelik ki Tanrı'ya demektir. Yoksa ne mutlu o insana değil, insana anlamında bir anlam çıkıyor. Tam yeri değil, uymuyor. Uygun bir çeviri değil. Baruh yani ne büyük yücelik ki, yücelik olsun yaratana ki ne mutlu barışçıya. Yani ona Tanrı evladı denecek gibi bir ifade kullanılıyor. Onun için bereket işleyiştir, harekettir. Hareket varsa bereket vardır. O zaman her sene biz Eylül ayında o başlangıç, kelam okuma başlangıç dönemine geldiğimizde Yaratılış kitabını yeniden içselliğimize alarak ne yapıyoruz? Düğmeyi çeviriyoruz. Neye? Yani bakın burada Düğme çevriliyor. 7 gün hayatımızda 7 ışıma, tamlık. Çünkü ezoterik anlamı tamlık. Tam ışımayı alma başlıyor burada. Hafta bir kapsül haline geliyor. Ve bu şekilde ışık bütün yaratılışta kendini açığa çıkarmış oluyor. Şimdi o zaman dostlar burada harekette berekete baktığımızda şunu unutmayalım ki her ayrıntı hareketlilikte bereket oluyor. Onun için neyin bereket olacağını bilemeyiz ama biz yani iyi olan ne varsa onu yaptığımızda kelamın dediği gibi, çünkü yani o kadar elinizden gelen her türlü iyiliği yapın ki sizin aracılığınızla yüceler yücesi yüceltilsin diyor kelam, farkındaysanız. O zaman bu anlamda hayra hareket etmek muhteşem bereketi beraberinde getiriyor. Şimdi o zaman harekete başlangıç, yani Rosh Hashanah gibi seneye başlangıç ya da her pazar haftaya birinci gün olarak başlamak ve Şabat yedinci gün cumartesiye ulaşmak aslında her pazar bir dilek olmuş oluyor. Her Yom Kipur bir dilek olmuş oluyor. Yani yeniye başlama oluyor. Ve biz o zaman ne yapıyoruz? Eldivenlerimizi giyip ev temizler gibi tozlardan, yani yeniden kaosları ıslah ederek harekete başlamış oluyoruz. Böylelikle dostlar demek ki ama bunları algılamam için ilahi olanı yüreğe almam lazım. Mesih yürekte olmalı. Kutsal ruhun işleyişi bence fark edilmeli. Çünkü böylelikle bende fark edilmeli, pardon. Böylelikle bütünle işleyiş başlıyor. İşte bereket orada kendini gösteriyor. İşte benim işlerim, benim düşüncem, benim duam, benim ilahim, benim toplantım, benim... Bakın bunları dediğimiz sürece inancımız her ne olursa olsun bereketi gönenemiyoruz. Mesih İsa ne diyor? Baba ve ben bir olduğumuz gibi gelin bizle bir olun. Bakın bütüne katılmak var burada. O zaman dostlar bereket alan yaratmada ortaya çıkıyor. Yaratma ise alan yaratma, risk alma olarak karşımıza çıkıyor. Geleni kabul etme ve tekrar devamlılıkla devam ediyor. Yani Bereşit bir kaşık gibi karşımıza çıkıyor. Çaya ait değil ama su ile şekeri karıştırıyor ve alan yaratıyor. O zaman yaratılış bölümü yaşamımızda, yani daha doğrusu Yaratanın suret olarak bizi yaratma olgusunu ve 6'da eksiklik 7'de tamlıkla kendi içselliğimizin de yeniden başlangıçta yaratılması bir kaşık gibidir. Su ile şekeri karıştırıyor ve bol yaşamı madde ile manayı buluşturuyor ve böylelikle alan yaratıyor ve bizi Mesih İsa'nın dediği gibi baba ve ben biriz, gelin siz de bizle bir olun konumuna taşıyor. Bakın ne güzel diyor bitirirken Luka 6:48'de evini yaparken toprağı kazan, derinlere inip temeli kaya üzerine olan bir kişinin ne kadar güzel bir iş yaptığından bahsediyor. Bakın burada bir kazma var. Toprağı kazıyor. Toprak sağlam bir zemin, derine iniyor. Kayayı buluyor. O zaman risk almak, kendini boşaltmak, yaratana yer açmak böyle bir şey. Geleni karşılamak ve sona kadar dayanmak. Yani bunun içinde Luka 14:28'de kim bir kule yaparken diyor masrafları hesap etmez. Önce oturup değerlendirme yapmaz. Önce bir yer açmaz. Bakın Zohar'ın anlatımını anlatırken Mesih'in anlatımlarıyla da buluşturuyoruz bunu. Ve o zaman kadim antlaşma üzerindeki tefsirle Mesih'in anlatmaya çalıştığı çok pratik özü bir araya getirdiğimizde harekette bereketi Zohar öğretisi olarak çok net bir şekilde karşımızda görüyoruz. Esenlik içinde kalın.